Evet arkadaşlar, az önce hesap açtım. Bu hesap arkadan bugün gösteri yapıyorlar. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı için. Bu arada Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun. Arkadaşlar sesi duyuyorsanız şarkı acayip bir şey. Bugün arkadaşlar size şeyleri göstereceğim. Yumurta ama gitmiş midir acaba? Biliyordum ben bir yerde. Aa, suya düştüm. Ben bir ekranı açayım. Aa, aa. Ay. Böyle olmayacak. Ben direkt buraya geleceğim. Hı, bakayım. Ha. Biliyorum galiba şunu. Hemen arkadaşlar gidelim. Ben benim yumurtaları bildiğim bir yerler var ama şurada vardı. Ya burada vardı ama arkadaşlar. Gitmiş mi yoksa? Bir dakika. Evet arkadaşlar, kısa bir aradan sonra devam ediyoruz. Arkadaşlar şu olmasın. Yumurta mı? Yumurta bile bulamadım. Şu fotoğraf Sekinder. Bu kafayı almak istiyorum. Hmm. Burada da <laughs> arkadaşlar delireceğim. Ben görmüştüm bir yerde. <gasps> Arkadaşlar çok güzel. Ama paramı boş yere harcadım. Ama neyse. Arkadaşlar benim istediğim bir şey var. Acaba alabilir miyim? Ha! Arkadaşlar bura neresi? Ha? Bura neresi ya? Neyse arkadaşlar, buradan ne istediğimi size söyleyeyim. Bunu istiyorum arkadaşlar. Çok güzel değil mi? Bir de şurada bir şey vardı. Nerede o?
Yani bulabilirsin. Aa. Şöyle alayım. Ücretsiz hediyeler veriyor. Arkadaşlar almak istiyorum. yirmi şey eksik. Ama bugün iki yüz elmas alabilirsem bir yerden. Oh. Ozguş T V gördüm sanki. Ozguş T V bilenler like atsın ve abone olsun. Bilmeyenler ise yoruma ben bilmiyorum yazsın. Hmm. Ozguş T V benzer bir şey gördüm ama. Ozguş T V'nin hayranı galiba. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna gelsek mi? Arkadaşlar sonuna geldik videonun. Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Arkadaşlar ama bitmeden önce bakın. Benim kodum şurada. Mavi Dünyası yedi yüz bir. Bana arkadaşlık isteği atarsanız ve yorumlara yazın. Ben kabul ederim. Görüşürüz.